Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft oyununda oyuna nasıl texture pack ekleyeceğinizi öğreteceğim. Daha doğrusu göstereceğim. İlk başta benim girdiğim siteye giriyorsunuz. Yani ben sitenin altında farklı bir siteden de indirebilirsiniz ama benim girdiğim siteyi yani öneriyorum. Hem Türkçe. Böyle daha bir kolaylık sağlıyor size. Yabancı sitelerden indirmesi zor oluyor. Evet, buraya texture pack'i indir yazıyorsunuz. MyTürk'e giriyorsunuz. Bu siteyi bulamayanlar için ben altına bu linki atacağım. Videonun altına dediğim gibi bu linki atacağım ben. Buradan herhangi bir şey seçiyorsunuz. Mesela ben şunu seçeyim. Lunacraft. Bir dakika ya. Şöyle birazcık şunu küçük ekran yapayım da daha kolay olsun. Hemen şöyle alta iniyorsunuz. Lunacraft foto. Evet, hemen bunu indireceğiz. B, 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 B. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Evet. Oldu, reklamı geç. Şurası açılsın. Şunu kapatalım. Yani arkadaşlar bir de Mediafire'dan indirmesi kolay olduğu için ben bu siteyi öneriyorum. Yani yabancılar hani böyle şeyleri normalde Turbobit'e koyuyor. Normalde bu Turbobit'te böyle iki üç dakikada iniyor ama burada saniyelerde iniyor. Ondan dolayı yani bu siteyi öneriyorum. Ama beğenmediyseniz de siz kullanmazsınız. Yani onu size bırakıyorum orasını. Burası hemen şey olacak. İşlem tamamlandığında aç. Şimdi birazdan olur. Hala mı ya? Hala mı? E, evet oldu. Şimdi artık Google'u kapatabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan böyle yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Dediğim gibi benim WinRAR'ımda hata var. Dosyalar ondan dolayı böyle gözüküyor. Sizde öyle gözükmez. Bunu aldığımız zaman ekranımıza Minecraft'ı açıyoruz. Evet arkadaşlar. Minecraft açılırsa. Arkadaşlar ben Minecraft açıldığında tekrardan videoyu devam ettireceğim. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Geri döndüm. Hemen adımı buraya yazacağım.
Kulaklık düştü az önce. Ondan dolayı öyle bir ses gelmiş olabilir. Hemen. Pardon. Yani böyle yapmasını da size göstermiştim. Bir daha bir önceki videolarımda. Hemen play diyelim. Yani arkadaşlar benim yaptığımı bir önceki videomdan görebilirsiniz. Minecraft nasıl sürüm atlatılır, öyle bir videom var. Oradan bakabilirsiniz. Minecraft indirmek isterseniz de benim videomdan Minecraft nasıl indirilir bakın. Orada kolay ve net şekilde anlatıyor. Minecraft yine açılması. Evet arkadaşlar, ben yine Minecraft Aa, açıldığında duraklatayım diyecektim ama açıldı. Sorun yok. Minecraft'a gireceğiz. Şimdi hemen açılması gerekiyor. Evet. Buradan ayarlara girin. Yani Türkçe yap yapmak isterseniz buradan yapabiliyorsunuz. Kaynak paketleri. Buradan kaynak klasörünü aça tıklayın. Ondan sonra ise bu dosyayı içine atın. Ve bunu kapatın. Tamam deyin. Tekrardan kaynak paketlerine tıkladığınızda burada olacak. Hemen bu ok işaretine tıklayın. Tamam deyin. Evet, şimdi burası tamam derse. Neden kastı? Evet, gördüğünüz gibi Minecraft'ın texture pack'li oldu. Yani evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki güzel videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.